Günaydın domates güzelim. Günaydın. Fırtına Ahmet'in.
Yatsaydın ya.
Yatamıyorum ki ah canım.
Günaydın, hayırlı sabahlar olsun.
Sabahı şerifin hayırlı, mutluluğun daim, huzurun bol olsun.
Ha bak torunum alacağım onu.
Allah'ım aklında, fikrinde, zikrinde ne varsa Ya Rabbim bugünkü günde seni çok güzel eylesin. Ey güzel kadın.
Ben şuraya koyayım.
Kim bilir kimlerlesin. Yine ekmekleri yapmışsın. Evet, maşallah yine Boncuk Hanım erkenden kalkıp sosunu ayarlamış, biber kızartması yapmış, onu ayarlamış, bunu yapmamış.
Boncuk bir öyle şey, Boncuk Hanım öyle azdı, sen niye duymuyorsun?
Nerede öyle ağzın?
Kalbime bir şey geldi.
Ne geldi?
Nasıl bıçak gibi bir şey saplandı.
Eyvah eyvah. Allah korusun.
Kalkayım oturma dedim, oturamadım.
Süleyman diye seslenseydin ya bana.
Lan ne sesim çıkmasa soluğum bile çıkmadı.
Allah aşkına. Ya Rabbi ya Resulallah.
Ana öldüm gittim dedi. Allah'ım yarabbim imandan Kur'an'ıma sade Bismillahirrahmanirrahim dedim.
Allah korusun. Allah korusun da kalbine babamdan başkası giremez anneciğim. Bunu bir kere daha ithamlarda bulunmak istiyorum.
Ekmek yaptım dedim, yağladım yedim. Ben diyor, ben ben.
Kim? Kim? Kim?
Kim diyebilirim?
Ela mı?
Yok.
Kral. Yemedi mi ekmek?
Yemiyorsun diye ha götür işte.
Kavga mı ettiniz?
Yahu bebek ben ne kavga etmiş.
Çorba?
Çorba ayrı.
Çorba içti mi?
İşte.
Ama bu saatte adam ekmek yemez belki. Bu adam biliyorsun özel bir adam. Bu adamın öyle prensipleri olan bir adam. Sen normal bir kişi evi değilsin. Bunu bilmiyor muydun? Senelerce bunu tahmin edemedin mi? He?
Şunu da kızartacağım.
Sen şimdi buradaki hepsini alt kattakiler mi yapıyorsun bunların hepsini? Bir gösterir misin bana ne var?
Ya beş ekmek yap.
Hadi sadece merak ettim, gösterir misin?
Kabarıyor şimdi gösteremem. Hayır nazar değiyor da olmuyor.
Ay tamam. Efendim?
Hayır git içe daraldım ben oturacağım.
Evet, erkeğimiz ne yapıyor? Ha yine çuval almış.
Pis şu torbada. Atacağım bir torba elime geçmedi.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Oo, eniştem kim o?
Aha şunun üstüne.
Ha. O saplamayı kesmiş o ya.
He?
O saplamayı kesmiş.
Kesmiş vallahi.
Bunda saplama yok. Ne yaptın abi? Kız dur kız. İte ite ite. Ne yaptın abi?
Vallahi ne yapalım? Ha, haplarımı yuttum.
Boncuk Hanım sana ekmek yapmış. Niye yemedin?
He?
Ekmek yapmış. Niye yemedin?
Yok, rahatsız oluyor.
Allah aşkına. Dokunuyor mu sana?
He?
Dokunuyor.
Dokunuyor.
Bana da dokunuyor bu aralar. Ne yesem dokunuyor ya. Midem çok kötü ya.
Çorba yetiyor.
Midemde muhtemelen yara var. Beni bir haftadır öldürüyor ya. Sabahlar onun ağrısıyla kalk. Çorba mı içtin?
Çorba içtim.
Maşallah. Ama sen bu tabakları da çok seviyorsun herhalde kral.
Çok seviyorum.
Ondan yemiyor başkasından yemiyor.
36 tane lazım bana.
Lazım. Alalım.
Görünmüyorum.
Ben alayım sana ondan.
Boyabat'ta rastladım. 350 kağıt.
Tanesi.
6 tanesi.
Ya bir şey değilmiş ya sen de Allah aşkına.
350 kağıt çok önme.
Ya ne diyorsun sen ya?
Ya buna bedava verecekler.
Hayat pahalı.
Durağında 6 tanesini 200 liraya veriyordu adam.
Almadım.
Lakin hoşuma gitmedi.
Sen bu derinlikte mi istiyorsun?
Bu kalını, o incesi,
Ha bu derinlik. Tamam.
Altı tası ben altı tane mi? Altı tası.
o tenike.
Dört tası dört. 600, 450'ye mi ne aldım?
Dört tası. Sabah kavga vardı burada.
Durağından altı mıydı? Duydum tahtalar. Onların yüzünden uyku geldi.
Dört tası 6 liraya mı kaç para? Bir dakika bakar mısın?
Tahtalar takırdadı. Hani tahta?
Hayır tahta değil de yumruk attı oraya. Şey tekmeledi orayı. Bir bakar mısın bana canım?
Ha.
Altı tası.
Altı tas mıydı neydi? Kafamda unutkanlık başladı.
Dün nasıldı ama?
Çünkü çok güzeldi.
Ya piknik piknik diye diye.
Sor sor.
Kral dün nasıldı?
İyiydi, çok güzeldi. Allah razı olsun.
Vallahi mi? Güzeldi değil mi?
Vallahi çok memnun kaldım.
Ama
Çok güzeldi.
hava akşam.
Lakin hava serindi.
Ha.
Ama boğaz içiyor ha. Boğaz içiyor.
Başka yerde ateş mi yakıyor?
Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Arabaya mont kazak koyacağım.
Öyle öyle.
Durması lazım orada. Bak dün mont
Bundan sonra öyle.
kazak olsaydı üşümezdik hiçbirimiz.
Aniden bulundum ben.
Evet. Evet.
Havaya da aldandım.
Havada
Bura gibi olabilir belki dedim.
aynen öyle. Aynen öyle abim. Vay be kralım.
İyi oldu, iyi oldu. Çok güzel oldu.
İyi oldu. Maşallah maşallah.
Çok güzel oldu.
Erkenden de yat.
Belki de arkadaşının bulduğu kimseyi tanımadı.
Ha. Berkay diyor yok yok. Aynı senin gibi konuşuyor sen. Dedim ki pilav pilav ye. Yok yok kapat. Kapat diyor senin gibi. Yemem ben diyor.
Tamam öyle diyor.
Senden mi alıştı bunlara?
Öyle almış.
Ne diyor sana? Aslında dün sana yanına geldi ya.
Ya.
Elini öptü ya bayram mübarek olsun. Senden para istedi o. O öğrenmiş. Bu bebek var ya çok fena bu bebek. Çok. Çok.
Ya tamam da parayı başkası yiyor herhalde.
Kim yiyecek?
Başkası yiyor.
Tıknaz mı yiyor acaba?
Benim bildiğim onun şimdi tahminim 5,5 6,5 olması lazım.
Vardır. Vardır. Murat arabaya bir şeyler yapmıştı.
Ben diyor bulamadım parayı diyor. Gitti para diyor.
Yalan söylüyor. Saklıyor parayı. Para deyince zaten böyle bir hal oluyor aynı senin gibi. Hemen bir kafayı böyle yapıyor bak bak para deyince baba. Böyle yapıyor bak. Para deyince. Ya şeyde gittim o bana bak bana. Kırtasiye bana bakar mısın Boncuk Hanım? Neyi arıyorsun aşağıda?
Bir şey, domatese bak.
Kırtasiye 600 lira dedi. 500 liraya veriyordu adam. Hilal'i çağırmasam alacaktım. Hepsi varmış. Bir de diyor ki ne diyor?
Daha kaç tane varmış hem de.
Dinle dinle.
Ha.
Hilal diyor ki bunların hepsi varmış. Allah Allah ben hiç görmedim. Var mı hep diyor. Hepsi var diyor. Hadi ya diyor. O zaman almamıza gerek yok.
İyi ki Hilal'ı çağırdı. Hilal'ı git kızım dedim şuna dedim yazık dedim ya.
Çay kaynamıştı bakayım ben.
Ha çay daha şey yapmadın mı?
Tam kaynıyor çay.
Tamam. Sen bak çayına kralım benim. Aslanım, aslanım, aslanım.
Gurur duyuyor musun şu kocanla?
Vallahi duymuyorum. Hiçbir şeyinden gurur.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Duyduracak bir hal yapmadı ki.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Bu dünyaya gelmiş geçmiş en...
Kaç bir yerini yakar.
Dur. Ha burada demleyecek. Gel buraya otur gel. Geri ben seni çay demliyorsun diye yaptım gel. Gel ay hayatım gel. Gel abi. Aha. E hani çay nerede? Çay nerede? Çay getireyim mi?
Yok daha biraz havasını
Ha burası havası al ya bu her şey değil.
Öyle hemen koyarsan kaynadı. Çayı kaynadı.
Bak bunu bir tane Erzurumlu bir abi var. Kardeş var. O dedi ki aynı senin dediğin gibi. Eğer dedi çayı kaynar suya atarsan o çaydan hayır çıkmaz dedi.
Yok içilmez.
Acır dedi. Acır doğru söylüyorsun.
Çayı yıkayın, kaynar suyu.
Ya sen daha dün başladın yıkamaya ya.
Şimdi iyi oluyor.
Şimdi iyi oluyor işte. Yıkamaya dün başladın anacığım.
Ha şu olur.
Ha. Ne abi?
Başka yerde kaynatıp da buna koyarsan fark etmez. Yani bunun aynısı olmaz. Ama bu tamamı yanıyor.
Sıcak. Doğru.
Yanıyor bunun sıcağı birdenbire şey olmuyor.
Doğru abim doğru.
Kaynatıyor çay.
Haklısın abi.
Kalktı mıydı o?
36 senedir denedim ben onu.
Kalktı. 36 senedir mi? Maşallah. Maşallah.
45-50 sene geçiyor.
Vay.
Ben duydum bile.
Kim? Kral çayı seviyor ya. Çay Allah'ın daim etsin de.
İçtim, dün içtim. Ama işkembe boşudu. İşkembeye doldurmayacak.
Ha sen o yüzden Sen o yüzden çay içmedin.
Ne zarar oluyor? Ya içtim.
Ha.
Çay çok güzel, çok güzel.
Tamam.
Ama Fatih'in çayı hoşuma gitmedi.
Gitmedi mi?
Yok o tamam sıcak, semaverden sıcak ama çok açık. Öyle çay olmaz.
O evet öyle çay olmaz. Doğru dediğin gibi.
Yok yok. Ben sevmem abdest suyu gibi öyle.
Aslında o kırmızı, mavi, sarı. Üçünü karıştıracaksın çay olarak. O zaman çok güzel çay çıkıyor.
Tamam da Murat anasının oğlu
Paket iyi diyorlar.
Evet.
sade diyor kırmızı alalım. Baba
Olmaz.
Kırmızı çok iyi esas.
Kırmızı iyi. Ama benim dediğim
Ben de diyorum kırmızıya biraz herhalde biraz boya katıyorlar.
Atarlar. Ben sana dediğim iyi değil mi? Kırmızı, sarı, mavi. Üçünü karıştırıp güzel olmaz mı?
Ben esas harman çayı vardı. Harman çayı.
Hangisi o ya?
Harman çayı. Nasıl?
Nasıl?
Alabela. Beyaz. Aynı şunun gibi.
Tamam onu diyorum işte mavi dediğim.
Rize harmanı demiyor musun?
Harman.
Tamam, üçünü karıştıralım diyorum. Daha iyi olmaz mı?
Bir dahakine öyle yap.
Tamam canım. Boncukcuğum, siz şimdi bir şey soracağım. Bu kahvaltıyı aşağıdaki hanımlarla mı yapacaksın? Aşağı yukarısı.
Yine hanım kaç. İnsanlar.
Peki ben burada ne yapacağım?
Sana buraya koy. İn aşağı in. Anan onunla senin.
Karılarla ben de yapayım. Olmaz. Benim bir karakterim, bir şeklim.
Ahmet Ağa geliyor yapıyor.
Ahmet Ağa yapar.
Şöyle, şuna bir bardak getir.
Bir bardak.
Yok başka şuraya getir şey etme.
Başka değil.
Senin biraz tertiplüğün var.
O ne demek? Tertiplik ne demek kız?
Süpüremedim. Bu şu evi bir süpürsene Süleyman ya. Ferezay süpür ben de sileyim.
Ya bu soda burada durduktan sonra bir anlamı yok ki soğuk olmadıktan sonra.
Yer yok canım. Ayarlayamadık. Bir süpürsen ben de sileyim.
Doldurma. Ha tamam. Doldurursan çoğurmuyor fazla. Kapağını kapat.
Bakıyor, ağzına da doldur.
Çiçekler açsın, böcekler ölsün, kırlarda sevgiler hep olsun. Ben ay yağ da bitti. Zeytinyağı da yiyemeyeceğiz artık. Pahalanmış. Kapılar da kapandı. Zeytinyağı kapısını da kapattın senin Kapattın senin yüzünden.
Niye?
Bu dediğin- Ne
O dediğini unutma. Onları oradan kaybedeceğim.
Evet.
Geçen de dedin beni kandırdın, başka yer değiştirdin.
Yok, kesin. Bu sefer kesin. Bitti. Bitti canım. Bitti dünyam.
Amına koyacak Şu anda Dur lan dur.
O laflar O bizim abi o.
Ne yapıyor ya?
Orada deposu var onun. O elektrik kapılar yapıyor böyle. Giden gelen kapılar yapıyor. O adam iyi adamdır. Severim o adamı. Beni görse selam verir zaten. Sabahtan bununla kavga etti.
He.
Sabahtan bununla kavga etti. Bunlar, şunlar etti bu sefer bunlar. Murat'ın beklediği yerdekiler etti.
Kiminle kavga ediyor?
İki arkadaş ettiler.
He.
Sonra iki arkadaş ettiler. Sonra sarıldılar, ağladılar birbirlerine. Vallahi billahi yemin ediyorum sana. Sarıldı ağladılar. İşte senin yüzünden işimizden olacağız. Niye böyle yapıyorsun? Ben senin küçüklüğünü bilirim. Sokarım, keserim, biçerim dedikleri laftan öbürkü sandalyeye oturdu. Öbürkü ayaklarına kapandı. Vallahi billahi. Bende yalan yok dayı.
Bak arkasındaki çöpü unut.
Unutmadım. Onu gelip alacak.
Bitti dünya.
Muhammed yoktu, başkası vardı.
Murat'ın adamı. O gelesi hemen çay o alıyordu.
Ya Murat'ın adamı. Murat baksana işten korkuyor, ne çalışması diyor. Bebeğe götürüyoruz diyor.
Bir oturup da ne yapıyorsun, ne ediyorsun sana bile demedi ya.
Sana karıyı görünce şaşırdı kız bu bek.
Yok.
Karıyı görünce şaşırdı. Bak yine herkese.
Bu şimdi telefona mı yükleniyor?
Ah babacığım, bu kamera telefona yükleniyor. Artık
Arabalardakinin aynısı. Ha?
Arabadakilerden çok çok iyi.
Ben otur da ben şu ocağa bakacağım. Şey, sos
Arabalardakinden çok çok iyi bu.
Bu.
Bu şimdi bak, ben seni böyle de çeksem böyle de çeksem hiç bozmuyor bu. Bak böyle çekin, bak kameraya bak. Kamera nasıl gidiyor, bak kafaya bak. Bak buna bak. Bak. Görüyor musun? Hiç bozmuyor. Böyle bak, böyle de çeksem böyle de çeksem seni çeker.
Nereye kadar çekiyor? 600 metreye çekiyor.
Çeker. Çeker tatlım. Çeker kıymetlim. Sen nereye gidiyorsunuz?
Ocağa bak.
Ekmeği ne zaman yapacaksın? Tamam hadi bakalım. O zaman ben burayı birazcık kapatalım. Hayırlı günler olsun. Ekmeği yaparken haber et bana.
Ya sen değilsin, niye yapayım da abi?
Ben uyumuyorum. Ne uyuması ya? Bitti benim uykum. Ben anca öğleden sonra, Allah canınızı almasın ya. Yine başladılar.
Ömür mü düzeltiyor?
Yine başladılar abi. Yine başladılar abi. Yine başladılar maalesef.
Nasıl bir yere koyacağız?